Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda hep birlikte renk skalası yapacağız. Renk çemberi. Bu yaptığımız çember hem bizim öğrendiğimiz konuları pekiştirmemize yarayacak, hem de çalışmalarımızda sürekli bize kılavuzluk edecek. Öncelikle kare şeklinde bir kağıt almamız lazım. Bu kağıdın ölçüsünü size bırakıyorum. İstediğiniz ebatta bunu yapabilirsiniz. Ben bir kenarı 30 cm olan bir kağıt kullandım. Şimdi yatay ve dikeyde bu kağıdın orta noktalarını buluyorum. Şimdi kağıdımın tam ortasından dikey ve yatay olarak birer çizgi çiziyorum. Köşegenleri birleştirelim. Şimdi arkadaşlar kağıdıma bir daire çizmem gerekiyor. Tam ortalayacak şekilde. Ben bunun için uygun büyüklükte bir tabak kullandım. Siz de istediğiniz herhangi bir şeyle çizebilirsiniz. Pergelle de çizebilirsiniz. Şimdi bu dairenin içine daha küçük bir daire çiziyorum. Şimdi bu kenarda gördüğünüz gibi iki dairenin arasında kalan bölümde bir alan oluştu. Bu kenarı 12 eşit parçaya bölmem lazım. Daha önce çizdiğim dikey, yatay ve çapraz çizgileri kılavuz olarak alıp göz kararıyla ölçülendiriyorum. Tabii siz cetvelle daha hassas ölçümlerde yapabilirsiniz. Önemli olan bu dışarıdaki bölümün 12 eşit parçaya bölünmüş olması. Bunu bir saat gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi işaretlediğimiz yerlerden gördüğünüz gibi bu şekilde çiziyorum. Ve iki dairenin arasında 12 eşit dilim oluşturacağım. Bu arada kalan kılavuz çizgileri silebilirsiniz. Şimdi bunları numaralandıralım hep birlikte. Ortadaki kılavuz çizgileri de silebilirsiniz. Şimdi bu ortadaki boş alanda bir eşkenar üçgen oluşturmam lazım. Önce 1 ile 9. bölümlerin orta noktasını bulup birleştiriyorum. Şimdi 1 ile 5'in orta noktasını işaretleyip onları da birleştiriyorum. Şimdi de 5 ile 9'u birleştireceğiz. Böylece gördüğünüz gibi ortada bir eşkenar üçgen oluşturmuş olduk. Bu eşkenar üçgenimin içinde ana renklerimi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar 3. bölümün orta noktasını bulup 1 ile 3'ü birleştiriyorum.
3 ile 5'i birleştiriyoruz. Böylece gördüğünüz gibi ortadaki eşkenar üçgenimizin yanında yeni bir üçgen oluştu. İkizkenar bir üçgen oluştu. Aynı işlemi diğer bölümler için de yapıyorum. 7'nin orta noktasını buluyoruz. 5 ile 7'yi birleştiriyoruz. Sonra 7 ile 9'u birleştiriyoruz. Evet. 11. bölümün orta noktasını buluyorum. 9 ile 11'i birleştiriyorum. Son olarak da 11 ile 1'in arasını çiziyorum. Gördüğünüz gibi ortadaki üçgenimizin etrafında 3 tane yeni üçgen oluştu. Bu bölümlerde de ara renklerimizi göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar kağıdımın orta noktasını, aynı zamanda çizdiğim çemberin de orta noktası oluyor. Bu orta noktayı işaretliyorum. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Bu orta noktayla 3'ün orta noktası arasına cetvelimi koyup üçgenin kenarına kadar bir çizgi çiziyorum. Aynı işlemi üçgenin ortasıyla 11'in ortası arasında da yapıyorum. Aynı işlemi 7 ile tekrar ediyorum. Böylece eşkenar üçgenimi 3 bölüme ayırmış oldum. Bu 3 bölümde ana renklerimizi göstereceğiz. Burayı sarı yapalım. Renk derslerimizde belirttiğimiz gibi 3 tane ana rengimiz var. Sarı, mavi ve kırmızı. O derslerimizi incelemeden bu bölüme bakıyorsanız önce o videoları izlemenizi öneririm. Renklerle ilgili bütün videolarımızı sıra numarasına göre izlerseniz çok daha iyi kavramış olacaksınız. Şimdi arkadaşlar ara renklerimizi oluşturalım. Sarı ile kırmızının karışımından gördüğünüz gibi turuncuyu elde ediyoruz. Şimdi de kırmızı ile maviyi karıştıralım. Kırmızı ile maviyi karıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi mor renk ortaya çıkıyor. Bunu da kırmızı ile mavinin altındaki üçgenimizi morla boyayarak gösterelim. Şimdi mavi ile sarıyı karıştıralım.
Mavi ile sarıyı karıştırdığımız zaman da yeşil elde ediyoruz. Normalde ben bunları direkt işte kuru boyalarla ya da pastel boyalarla yapabilirdim ama bilerek sulu boyayla yapıyorum ki renklerin karışımını da hep birlikte birebir görebilelim diye. Her üçgenin değdiği noktayı o üçgenin rengiyle boyuyorum şimdi. Örneğin birinci bölüme sarı üçgen değdiği için orayı sarı yapıyorum. Turuncunun karşısına, yani üçüncü bölüme turuncu yaptım. 5'i kırmızıyla boyuyoruz. 7. bölümümüz mor olacak. Yani ana renklerimi ve bu ana renklerin karışımıyla elde ettiğim ara renkleri şu an kenardaki çemberime işliyorum. Biraz sonra ana renkleri ve elde ettiğimiz bu birincil ara renkleri karıştırarak ikincil ara renkler elde edeceğiz. Yani ara tonlara bakacağız hep birlikte. 9. bölümü de mavi boyayalım. 11 yeşil olacak. Yani her üçgenin gösterdiği bölümü o üçgenin rengiyle boyuyorum kısacası. Evet arkadaşlar, şimdi de sarı ile turuncuyu karıştıralım. Gördüğünüz gibi daha açık bir turuncu elde etmiş olduk. Sarıya yakın. Yani bu 2 numaradaki turuncunun içinde sarı daha fazla kırmızıya göre. Yeni bir ara renk elde etmiş olduk. Şimdi 3 ile 5'i, yani turuncu ile kırmızıyı karıştıralım. Bakalım ne olacak. Turuncu ile kırmızıyı karıştırdığımda da bu sefer daha koyu bir turuncu, kızıla çalan daha koyu bir turuncu elde etmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi karıştırdığımız renklerin oranlarını değiştirerek farklı ara tonlarda elde etmek mümkün. Renk derslerimizde belirttiğimiz gibi algıladığınız bütün renkler aslında sarı, kırmızı ve mavinin karışımından oluşmuş renklerdir. Yani 3 temel renk var. Siz bu 3 renkle istediğiniz bütün renkleri elde edebilirsiniz. Tabi bunları yapabilmek için biraz deneyim de gerekiyor. Zamanla yapacağınız alıştırmalar sonucunda istediğiniz renkleri kolayca oluşturabilir hale geleceksiniz. Kırmızı ile moru karıştırdığımızda gördüğünüz gibi içinde kırmızının daha fazla olduğu bir mor elde ettik.
Şimdi morla maviyi karıştırıyoruz. Daha koyu bir mor, laciverte yakın bir renk elde etmiş olduk. Mavi ile yeşili karıştırdığımız zaman da turkuaz bir renk elde ediyoruz. Bunun içindeki mavi ve yeşil oranlarını değiştirerek daha farklı tonlarda elde edebilirsiniz. Şimdi son olarak yeşille sarıyı karıştıralım. Yeşille sarıyı karıştırdığımız zaman da fıstık yeşili de diyebileceğimiz sarıya yakın bir yeşil renk elde etmiş oluyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an hep birlikte bir renk skalası oluşturduk. Bu renk skalamızda ana renkleri, ara renkleri ve bunların karışımıyla elde ettiğimiz farklı diğer ara renkleri de göstermiş olduk. Aynı zamanda bu skaladan kontrast renkleri yani tamamlayıcı renkleri de görebiliriz. Örneğin 1 yani sarının tamamlayıcısı mordur. İşte birinci bölümde sarı var. Tam karşısında da 7 numaralı bölümde mor var. Bu şekilde renklerin tamamlayıcı renklerini de görebiliriz. Zaten ana renkler, ara renkler, sıcak ve soğuk renkler, tamamlayıcı renkler ile ilgili konularımızı detaylı bir şekilde videolarımızda işlemiştik. Burada da sulu boya ile bir renk çemberi yapımını hep birlikte görmüş ve yapmış olduk. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bol renkli günler diliyorum. Hoşça kalın.